Biz Bize Yeteriz Türkiye'm yardım kampanyasına MÜSİAD'dan tam destek geldi. Şimdi bu konuyu MÜSİAD Genel Başkanı Sayın Abdurrahman Kaan'la konuşacağız. Kendisi canlı yayın konuğumuz. Sayın Kaan, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Banu Hanım. Ee, öncelikle halkımıza e, hayırlı ve sağlıklı günler diliyorum sizlere de. E, bizi de konuk ettiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Evet, önemli bir kampanya şüphesiz. E, bu kampanyaya e, katkılar da çığ gibi büyümekte. Detayları da arkadaşlarımız vasıtasıyla bizler de izleyicilerimizle buluşturuyoruz. Siz de önemli bir katkı sundunuz. E, hem kampanyayı hem de e, MÜSİAD'ın, e, MÜSİAD üyesi şirketlerin katkıları noktasındaki bilgileri bizlerle paylaşmanızı rica edeceğiz.
Evet, tabii hem dünya hem de ülkemiz zor bir dönemden geçiriyoruz e, bugünlerimiz. E, daha önce de biliyorsunuz yaklaşık e, bu geçtiğimiz yüzyıla baktığımız zaman birçok e, İspanyol gribinden tutun, e, influenza'ya kadar e, birçok e, grip vakaları dünya yaşadı. İnşallah bugünleri de e, yaşayıp atlatacağız. Bizler e, MÜSİAD olarak özellikle e, Sayın Cumhurbaşkanımızın ve e, aynı zamanda Aile, Kadın ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımızın öncülüğünde dar kesimli insanımızın e, ve alınan tedbirlerden mağdur olan e, dar gelirli vatandaşlarımıza ilave olarak başlatılan bu Biz Bize Yeter Türkiye e, sloganıyla başlatılan bu milli dayanışma çağrısına biz bir seferberlik e, ruhuyla cevap verdik. Dün itibariyle de e, açıklamada bulunmuştuk. Biz MÜSİAD ailesi olarak tabii ki dünyada e, az rastlanır büyüklükte yaygın bir sermaye örgütüyüz. Ve burada e, e, küçük, KOBİ, orta büyüklük ve büyük işletmelerimizle büyük bir camiayız. E, bu bağlamda biz alt sınırı belirledik. Yani yaklaşık bir elli milyon civarında e, bir bedel belirledik. Üste sınır koymadık. Çünkü üyelerimiz bunu bir e, milli mücadele ruhuyla, çünkü bizim meselemiz Türkiye Banu Hanım. Meselesi Türkiye olan her insanımızın da böyle durumlarda hem halkının hem devletinin yanında olması lazım. Biz de bunun gereğini yapmaya çalışıyoruz. Sadece bu kampanyaya destek vermekle kalmayıp aynı zamanda e, devletimiz nerede sıkışırsa da biz camia olarak oradayız. Yine bugünlerde valilerimizle, kaymakamlıklarımızla yine seksen bir il ve altı büyük ilçedeki tüm şubelerimizle ve dünya genelindeki toplam üç yüz on iki noktamızla birlikte belirlenen e, hesaplara e, yardım kampanyasıyla birlikte vefa gruplarına, valilikler bünyesinde organize edilen vefa gruplarına da yardımcı oluyoruz. Yaklaşık elli bin kolilik bir e, gıda kolisi e, çalışmamız da var. Yine e, bizim kendi üyelerimize yönelik e, bir başka bir müessesemiz olan Karz-ı Hasen konusunda da yardımcı olmaya çalışıyoruz. E, daha fazla yine e, üyelerimizden buraya katkı sağlayıp sıkıntıya girmiş olan, e, nakit akışı bozulmuş olan e, üyelerimize de yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yine bugün yapmış olduğumuz bir başka e, çalışmayla birlikte üyelerimizin, çünkü bu dönem üç aylar ve Ramazan önümüzdeki dönem zekat dönemi, zekatını e, özellikle Ramazan'a bırakan üyelerimize yönelik de çağrımız şu: bunu Şaban ayı, yani bu bulunduğumuz mevcut aya e, çekip e, zekatlarını da bu ayda verip insanlarımızı rahat bir şekilde evde dururken ve sıkıntılı bir pozisyondayken mümkün olduğunca onları vermek e, durumundayız. Çünkü bu bizim e, bizi yaratan, kainatı yaratan Cenab-ı Hakk'a da borcumuz. Bunu yerine getirmek durumundayız.
Sayın Kaan, şimdi az önce kendi üyeleriniz arasında nakit akışı noktasında sıkıntıya düşmüş olan şirketlere de yardımcı olduğunuzu ifade ettiniz. Bu son derece önemli bir husus. Çünkü hali hazırda çok ciddi sıkıntılar yaşayan, işinden aşından olmuş insanlarımız var. Onlara destek olmak adına, maddi sıkıntıları olan insanlarımıza destek olmak adına Biz Bize Yeteriz Türkiye kampanyası başlatılmış durumda. Ama e, gönül ister ki bu süreçte e, bu yardıma muhtaç e, kitleye e, yeni insanlar, yeni aileler eklenmesin. Kimse e, işinden, aşından e, olmasın. Bu noktada hem kendi üyelerinize hem de Türkiye'deki diğer e, firmalara e, bir çağrınız da e, olacaktır diye tahmin ediyorum. E, en azından bu süreç boyunca e, işçi çıkartılmasının önüne e, geçmek noktasında.
Evet. Evet Banu Hanım, teşekkür ediyorum. Tabii ki biz yaklaşık on altı Mart itibariyle MÜSİAD Korona Kriz Yönetim Merkezimizi kurduk. Ve burada çok ciddi bir şekilde veri alıyoruz. Yani günlük en az yüze yakın veri geliyor bize ve bu verileri biz toparlayıp aynı zamanda bunlara yönelik modellemeler yapıp bakanlıklarımıza iletiyoruz. Bununla birlikte bizim yaklaşık bir hafta önce de bir çağrımız oldu iş dünyasına ki biz e, şu anda üyelerimiz arasında yapmış olduğumuz anket sonuçlarında da çok olumlu e, sonuçlar elde ediyoruz. İş dünyamıza şunu söyledik: kimse, çünkü devletimiz yeterince destek veriyor ve daha fazlasını verme konusunda da çaba gösteriyor. Biz şu taahhüdü verdik: biz işçi çıkartmayacağız. Bu bakımdan özellikle MÜSİAD üyelerimizin ve tüm iş dünyasına da şurada bir ay sabretmemiz gerekiyor. Biz e, tabii ki Sağlık Bakanımızın ve Bilim Kurulu'nun yaptığı açıklamalara e, doğrultusunda doksan günlük süreyi biz de uygun görüyoruz. Ama bir ay sonra bu pandeminin e, ülkemizde yavaşlayacağını düşünüyoruz. Tekrar üretim ortamlarının tekrar e, hayata geçeceği konusu var ki biz şu andaki özellikle izolasyon konusunda da bir projemizi de e, ön plana çıkarttık ve bundan sonraki birçok pandemi riskine karşılık artık üretim şartlarımızı steril ortamlarda üretim yapmaya yönelik olarak bir model de ortaya koyacağız. Bunu da yönelik de e, modellerimiz de var. Bir kısmını daha önce açıklamıştık ama bundan sonrasında da aktaracağız. Aynı zamanda burada şunu da ifade etmek istiyorum. Dünyaya da burada bir e, bu virüsle birlikte bir ibret var. Özellikle savunma sanayine ve birçok e, yüksek güçteki e, silahlarla ilgili üretim yapan dünyanın aslında hijyen ve sanitasyon standartlarını e, unuttuğunu görüyoruz. Küresel ısınmanın sonuçlarını da küçümsediğini e, biliyoruz. Hepimiz bunları yaşadık. Artık buradan, bundan sonra iş dünyasının, dünyadaki liderlerin de bu bağlamda biraz kendilerini de iğneye batırmaları gerektiği de ortaya çıktı.
Evet.
Biz iş dünyası olarak e, özellikle Türkiye'nin e, ulusal hedefleri doğrultusunda ve dünyada da Türkiye'nin güçlü bir ülkeyiz, dünyanın merkezinde bir ülkeyiz. Burada ileriye dönük olarak tüm tedbirlerimizi alıyoruz ve Türkiye'nin inşallah Sağlık Bakanlığımızın e, bu e, mücadelesiyle birlikte daha iyi bir yere geleceğinde hiç ümidi, ümitsiz değiliz ve e, başaracağız diyorum.
Peki. Peki. Sayın Kaan, çok teşekkür ediyoruz. Hem Biz Bize Yeteriz Türkiye'm kampanyasına katılımınız için hem de yayınımıza katılımınız için. Sağ olunuz efendim. İyi çalışmalar, sağlıklı günler diliyoruz size.
Sağ olun, size de iyi çalışmalar.
Sağ olun.